Aldım. Kepçe. Bana doğru yüzüyor, çabuk. Çakala bak, bana doğru yüzüyor ya. Abi öyle olmaz. Kuyruktan alacaksın. Dur dur. Ufak bu, dur. Dur. Tamam.
Bak dediğine şeye bak.
Bahadır abi düşüreceksin şimdi.
Kalamar. Hayvan gibi bir kalamar. Koca bir kalamar. Aldı. Aldı aldı. Kepçe kepçe.
Nerede?
Kepçe. Döne döne bak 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 bak. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Arkadan ver abi. Arkadan ver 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 ver. Yavaş yavaş yavaş. Daldır kepçeyi. Heh. Tamam, helal.
Bahadır abi görmesem bakıyorsun havaya.
Vallahi var ya, helal sana be. Oh.
Hadi sana bu da son kıyam.
Oh.
Vur.
Ay arkadaş.
Ya ben dedim Bahadır abi burada diyorum bir şey geçen bir şey geçiyor diyorum burada.
Bu geçen ne abi diyor. Dibimizden geçiyordu salak. Ha?
Ha buradan mı bindi?
Ha? Şurada yan yan gidiyordu. Of. Çok da güzel hayvan ha.
Bahadır abi.
Aha.
Bahadır abi geliyor.
Aldım. Aldım hadi. Süpersin kardeşim.
Bahadır abi hadi bundan sonra biz seninle sokalım çak.
<laughs> Adamsın, çak lan çak. <laughs> Oğlum bundan sonra kral badim sensin ha.
İyi kepçeci bulmuşsun sen.
Demek yerine ben gördüm büyük şeyler geçiyor.
Oy. Berk. Berk. Ha, yok lan. Oha aldım, güzel. Oo çok güzel. Çok güzel aga. Çok güzel aga. Çok güzel, çabuk ol.
Çabuk ol. Çok iyi bastı çünkü geldi burada zaten. Anasının gözü.
Çekme ne?
Oh. Heh, tamam, aldın mı? Oo. Anasının gözü.
Sana küfür etti lan bu iple.
Anasının gözü.
Sana küfür etti lan bu iple. Ben açayım sanki bir aklını yaptı bana bıraktı gibi geldi bana.
Vay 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 vay. Oo, çok iyi baba. Çok iyi. Çok güzel. Oh. Beklediğimize değdi birader. Bu saatten sonra yapmaz dedik. Son atış dedik, geldi. Çok güzel hayvan. Çok güzel abi. 600-700 gram var aşağı yukarı. <coughs>